He's done it! David Beckham! Fantastic!
Vaktiyle kurulmuş her devlet bir hayal ile gerçeğe adım atmıştır. Tohumları umutla ekilmiş, alın teriyle sulanmış ve el birliğiyle yükselmiştir. Çok azı imparatorluk seviyesine ulaşmıştır. Ulaşanların da hiçbiri günümüze kadar gelememiş, tarihin sert nefesine karşı koyamamıştır. Yıkılmaz sanılan duvarlar yıkılmış, ışıldayan tahtlar sessizliğe gömülmüştür. O tahtlarda oturan imparatorlar bir zamanlar milyonların sevgilisi iken zirvede yaşadıkları yalnızlıklarda yok olup gitmiş. Belki de derin iç mücadeleler sonucunda en büyük yenilgilerini yalnızlıklarından almışlardır. Adriano'nun hikayesi de yok olup giden imparatorluklara benzer bir hayal ile başlayıp imparatorların yalnızlığı ile sona ermiştir. Bu hikaye bir imparatorun pek de görkemli olmayan çöküşüdür. Hikayeye geçmeden önce kısa bir ara vererek ve kanala abone olarak bunun gibi hikayelerin bir parçası olmayı unutmayın. Adriano, 1982 yılında Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrindeki favelalarda yoksulluğun ve suçun hüküm sürdüğü bir dünyada doğdu. Mahallesindeki tüm erkek çocukları gibi önünde yalnızca iki seçenek vardı. Ya futbolcu olacaktı ya da suç dünyasına karışıp yok olacağı zamanı ertelemek için çabalayacaktı. O ilk seçeneği seçti. Babasının ve anneannesinin büyük destekleriyle hayallerinin ve futbol topunun peşinde koşmaya karar verdi. Şehrinin takımı Flamengo'da sol bek olarak başlayan kariyeri forvet oyuncusuna dönüşmesiyle epey yukarıya doğru ivmelendi. Çocuk yaşta A takıma kadar yükseldi. Henüz 18 yaşında yaptıklarıyla Avrupa'nın devlerini peşine takmıştı. 2001 yılının Ağustos ayında İtalya'nın Inter takımı bonservisi için kulübüne 13 milyon euro ödedi ve genç Adriano hayallerini gerçeğe dönüştürme yolunda hızla ilerledi. Ailesiyle birlikte gittikleri İtalya'da işler onun için çok iyi başladı. Takıma katılalı henüz 3 gün olmuştu ve sonradan oyuna girdiği bir hazırlık maçında Real Madrid'e karşı harika bir gol attı. İlk yılı İtalya'ya ısınma turu gibiydi. Büyük yıldızların yanında kendini geliştiriyor, belki de onlardan daha büyük bir yıldız olacağının sinyalini veriyordu. Devre arası daha fazla şans bulması için Fiorentina'ya kiralandı. Diğer sezonun başında da o dönem İtalya Ligi'nde çok sık görülen bir anlaşma sonucunda %50 bonservis ile İtalya'nın diğer büyük takımlarından Parma'nın yolunu tuttu. Parma'da geçirdiği 1,5 sezon sonunda attığı 26 gol ile tüm dikkatleri üstüne çekti ve hala bonservisinin yarısına sahip olan Inter elini çabuk tutarak onu geri getirdi. Bu ayrılığın tekrar kavuşmaya dönmesi için Inter'in kasasından 24 milyon euro çıktı. Yükselişiyle milli takımın formasını da sırtına geçirmiş, efsane Ronaldo'nun veliahtı olarak görülmeye başlanmıştı. Inter'e döndükten sonra yükselişini hızlandırdı. Taraftarlar artık onun için imparator tezahüratları yapmaya başlamıştı. 2004 yılında düzenlenen Copa Amerika'da Brezilya'nın kadrosu yıldızlarla doluydu. Adriano o yıldızların içinde en çok heyecan uyandıran, geleceği en parlak görüleniydi. Ülkesinin umutlarını sırtladığı turnuvada ona güvenenlerin güvenini boşa çıkarmadı ve attığı 7 gol ile hem ülkesine kupayı kazandırdı hem de turnuvanın en değerli oyuncusu oldu. Maç sonunda zaferi ülkesine, mahallesine, arkadaşlarına, ailesine ve özellikle babasına armağan etti. Yoksulluğun en dibinde yaşam mücadelesine başlayan küçük çocuk milyonların sevgilisi haline geldi. İmparator Hayalden gerçeğe uzanan bu yolda artık zirvedeydi. Kupayı kaldırdıktan 9 gün sonra çalan telefonu imparatorun hayallerini yok etti. Telefonun diğer tarafından gelen ses gerçeğin hayalden çok daha kötü ve çok daha acı olduğunu ona öğretecekti. Ruhunun ve hayallerinin rehberi olan babasının vefat ettiğini haber alan Adriano 22 yaşında yaşlı bir adama dönüştü. Dünyası yıkılmış, hayal ve gerçek birbirine karışmıştı. Bir süre içinde yaşadığı acıyı sahaya gömmeye çalıştı. İmparator güçlü fiziği, muhteşem sol ayağıyla futbola hükmetmeye bir süre daha devam etti. Ancak acısı dinmedi, yarası hiç kapanmadı. Belki yeşil sahalarda hala bir dev olarak görünüyordu ama iç dünyasında sonsuz bir karanlıkta kaybolmuştu. Spot ışıkları hala onun üzerindeydi ama onun gözündeki ışık söneli çok olmuştu. Depresyonun pençesinde kendini gece eğlencelerine ve alkole verdi. Ne futbol, ne gece kulüpleri, ne de alkol ona acısını unutturabildi. Artık İtalya ona iyi gelmiyordu. İtalya'da ondan vazgeçeli çok olmuştu. Doğduğu mahallesine geri döndü ve Flamengo için oynamaya karar verdi. Takımı şampiyon yaptığı sezon herkes imparatorun büyük savaştan galip olarak döndüğünü düşünüyordu. İmparatorluğunu ilk kurduğu yere, İtalya'ya geri döndü. Roma ona güveniyordu. Herkes umut içinde olsa da bu umutların boşa olduğu kısa süre sonra ortaya çıktı. Adriano için futbol oynamak artık bir tutku değil, bir yük gibiydi. O hala babasını hatırlıyor. Yaşadığı acıyı unutamıyordu. Belki kafasını dağıtmak için, belki mecburiyetten dolayı bir süre daha denemeye devam etti. Denedikçe daha da dibe batıyordu. En sonunda denemekten vazgeçmeye karar verdi. Futbolu bıraktığını açıkladığında 34 yaşındaydı. Ama futbol onu bırakalı çok uzun seneler geçmişti. Kariyerinin son 7 yılında sadece 7 gol atabildi. Toplamda 420 maçta attığı 200 gol, birçok ödül ve kupayla futbola veda ederken bir türlü kopamadığı mahallesine geri döndü. Yıllarca haberlere konu oldu. Favela'daki hayatı, çete üyeliği, mahkemeler derken her şeyi unutmaya çalışmaya devam ediyor. Kendi ifadelerine göre hiçbir şeyi unutabilmiş değil. Yalın ayak ve üstsüz bir şekilde sokaklarda geziyor, domino oynuyor, arkadaşlarıyla dans ediyor, yerde uyuyor, çocukluk zamanlarını ve babasını düşünüyor. Favela'nın tüm sokaklarında hala babasını görüyor. Kendi sözleriyle bu hikayeyi şimdilik bitirelim. Ben Dünya Kupası kazanmadım ama hemen hemen her şeyi kazandım. Harika bir hayatım vardı. İmparator olmaktan çok gurur duydum. Ancak Adriano olmadan imparator olmak bir işe yaramaz. Adriano taç takmaz. Adriano gecekondularda Tanrı'nın dokunduğu çocuktur. Şimdi anlıyor musunuz? Adriano gecekondu mahallelerinde kaybolmadı, evine döndü. Bir efsanenin izini sürdüğümüz bu yolculuk burada sona erdi. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve böyle hikayelerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki efsanede görüşmek üzere.